Konu tamamlama testi bir. Aşağıdaki çemberlerin içine birer tam sayı, karelerin içine ise artı ya da çarpma işlemlerinden biri yazılıyor. Ee, çemberlerin içindeki işlemlere göre evet, kutuları dolduracağız. Şimdi şöyle başlayalım. Mesela eksi üç ile K'yı çarpmış, on sekiz bulmuş. Eksi üç ile neyi çarparsam on sekiz olur? Tabii ki eksi altıyı. Hani bu ikisini çarpıp on sekiz bulmuş. Sonra buraya geçiyorum. Eksi altı ile ikiyi e, çarpmış ya da toplamış, eksi dört bulmuş. Biz biliyoruz ki bunu artı yaptığımız zaman, topladığımız zaman eksi dört olur. Sonra on sekiz ile eksi dördü çarparsam ya da toplarsam hangisinde eksi yetmiş iki gelir? Tabii ki çarpmada. O zaman K eksi altı, L artı M çarpı, yani cevap Adana diyeceğiz. Birinci soru bu. İkinci soru. Şimdi e, x çarpı y on, y çarpı z on beş. Bu tarz sorularda şuna dikkat edeceğiz. Demiştik daha önce. Şimdi y her ikisinde de ortak. Dolayısıyla hem onu bölüyor hem on beşi. O zaman diyorum ki onun bölenleri ne? bir, iki, beş, on. on beşin bölenleri ne? bir, üç, beş, on beş. Dolayısıyla ortak olanlar ne? bir ve beş. Yani y ya bir ya da beş olur. Burada da yazıyorum. <clears throat> Y bir olursa x on olur. Y beş olursa x iki olur. Y bir olursa z on beş olur. Y beş olursa z üç olur. Toplamın en küçük değeri iki, beş, üç yani ondur deriz. Bu soruyu söylemiştim size. Önce terim sayısına bakacağız. birden yüze kadar yüz terim var. Terim sayısı çift. Ben bunları ikişerli gruplarsa elli tane terim yapar. Yani bakın eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir. İkişerli <clears throat> grupladığım zaman elli terim yapıyor. elli her bir terim eksi bir olduğu için cevap eksi ellidir. Direkt söyleyebiliriz. <clears throat> Dördüncü soru. Şimdi x çarp pardon x artı y beşmiş. Y çarpı z yediymiş. Zaten bunlar doğal sayı.
Burası önemli. E, e çarptığında yedi de bir asal sayı. yedinin çarpanları ne? bire yedi ya da hadi yediye bir derim. Şimdi ben eğer y yerine yedi yazarsam x yerine eksi iki demem lazım. Ama eksi iki doğal sayı olmadığı için yani y yerine yedi yazamıyorum. O zaman y yerine bir yazarım. Y bir olursa x dört olur. <clears throat> Yani dört artı bir artı yediden cevap on iki olur. <clears throat> Gelelim. E, Fikri soldaki hesap makinesinde kırk altı sol, bize göre sol. Burada Fikri var. Burada da kızı Filiz var. Şimdi kırk altı ile e, bir doğal sayı topluyor. Fikri'nin kızı Filiz ise rakamları bilmediği için babasının bastığı tuşlara aynı konumdaki tuşlara aynı sırada sağdaki ile basıyor. Tamam. Filiz'in sonucu yüz otuz yedi. Şimdi önce bakıyoruz. kırk altı burada, kırk altı burada aynı yerde. Dolayısıyla kırk altıda bir sorun yok. Şimdi yüz otuz yediden kırk altıya çıkartalım. İşte bir, doksan bir. Yani Filiz ne yapmış? kırk altı artı doksan bir demiş. Peki Fikri ne yapacak? kırk altı aynı yerde. Aynı tuşlarda. Ama doksan mesela Filiz'in bastığı dokuzun yerinde Fikri'de üç var. Dolayısıyla üçe basmış. Yani Fikri üçe basmış, Filiz bu arada dokuza basmış oluyor. Şimdi Filiz bire basmış çünkü Fikri yediye basmış. Yani aslında kırk altı ile otuz yediyi toplamış. Yani seksen üç olmuş olur diyeceğiz. Yani tuşların, rakamların yeri biraz farklı. Ona göre işlem yapmış. Altıncı soru. <clears throat> E, negatifleri lütfen parantez içinde yazın. Daha kolaylık sağlayacaktır size. Mesela eksi üç çarpı b iki eksi eksi dört bölü iki çarpı iki artı c eksi dört artı a eksi üç. Ne yapar? Eksi altı artı dört bölü dört eksi dört eksi üç yapar. Üst taraf eksi iki bölü eksi üçten cevap iki bölü üç diyebiliriz. <clears throat> Ee, yedinci soru A B C ardışık doğal sayılar. A büyük B büyük C. Şimdi madem ardışıklar, e, e, çarptığında kırk iki veren sayılar ne? altıya yedi ya da yediye altı, büyükten küçüğe doğru sıraladığı için o zaman yedi, altı, C de doğal olarak ne olacak? beş olacak. Ardışık olduğu için hani burası yedi çarpı altı, büyükten küçüğe doğru sıraladığı için yedi, altı, beş olur. <clears throat> sekizinci soruda e, sanırım yan yana duran iki karenin içindeki sayıları toplayıp bir alta yazıyor. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi mesela şurada şimdi iki ile şu boş kareyi toplayıp sekiz bulduğuna göre burası ne olacak? altı. altı ile onu toplarsanız on altı. Ee, sonra sekiz ile x'i toplamış on beş bulmuş. O zaman burası yedi. sekiz ile on altıyı toplarsanız işte yirmi dört. on beş ile yirmi dördü toplarsanız burası otuz dokuz. Yani x artı y ne olmuş olur? E, yedi artı otuz dokuzdan kırk altı deriz. <clears throat> Bir sonraki soru. Şimdi burada dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi x eşittir. Ben genelde eksiyle işlem yapmıyorum. Yani şu şekilde yazarım. Siz istediğiniz gibi çözebilirsiniz. Şimdi bak değer vereceğiz. Yalnız bak pozitif tam sayılar yani z artı. <clears throat> X'in en küçük değeri. X'in en küçük olması için y'nin en küçük olması lazım. Y'nin en küçük olması için z'nin en küçük olması lazım. Yani z'den başlayıp değer vereceğim. bir verirsem <clears throat> altı olur. Z, y yerine altı yazarsam x on iki olur. O zaman x'in en küçük değeri de on iki olmuş olur deriz. <clears throat> İşte tabloda bazı şehirler ve sıcaklık bilgileri verilmiş. Burada Rize'deki hava sıcaklığının Rize'deki hava sıcaklığı eksi iki derece. İstanbul'la aynı olması için İstanbul yedi. dokuz derece yükselmesi gerekiyor. Şimdi dokuz derece yükselirse artı yedi olur. Doğru. Ankara'daki hava sıcaklığı sekiz derece azalırsa, eksi sekiz olursa eksi beş olur. Doğru. Ankara ile Rize arasındaki sıcaklık farkı beştir. E, Ankara üç, Rize eksi iki fark diyor. Aldığınız zaman beş, o zaman bir, iki, üç ve doğru. <clears throat> Ee, X, Y, Z pozitif tam sayılar, yani Z artının elemanları. Sonra X artı Y eşittir dört Z artı on. Şimdi X artı Y eşittir dört Z artı on. Ben size e, derste ne söylemiştim? dört Z, iki Z, altı Z, on Z, Z hakkında yorum yapamazsın. Z hakkında yorum yapamazsın ama dört Z'nin daima çift olduğunu söylersin. Yani kesin diyor ya. Dolayısıyla içinde Z olanları zaten silerim. Çünkü ben Z'yi bilmiyorum ki. Ha, ne olur? Ee, on da çift. Dolayısıyla X artı Y çift olur. Peki neyle neyin toplamı çift? Ya çiftle çift ya da tekle tek topladığın zaman çift olacak. Bunları direkt eledim. Sebep? E şimdi Z'yi bilmiyorum. Ama o her zaman diyor. Dolayısıyla Z için yorum yapamayız. Peki gelelim. X çarpı Y. E şimdi tek çarpı tek olursa tek olur. Çift çarpı çift olursa çift olur. O zaman bu da gitti. Yani geriye bu kaldı ama ispatlayalım. Mesela çift alırsam üç tek sayı, X çift, Y çift, iki çift ne yapar? Çift yapar. üç tek, X ile Y tek olursa bak tek çarpı tek tek artı tek çift yine çift olur. O zaman sağlamış olduk. Bir alttaki soruda e, şimdi A B doğal sayı güzel. Yani N'de çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi A artı B on. Topladığında on veren doğal sayılar. İşte sıfıra on, bire dokuz, ikiye sekiz, üçe yedi, dörde altı, beşe beş, altıya dört, yediye üç, sekiz iki, dokuz bir, on sıfır. Ama şimdi bunlar doğal sayı ya. C eşittir A bölü B artı bir demiş. Yani A bölü B'nin ne olması lazım? Bunun da doğal sayı olması lazım. E şimdi yani A'nın B'yi tam bölmesi lazım. Peki sıfır bölü on olur. Hani sıfır bölü sayı sıfırdır. bir bölü dokuz olmaz. iki bölü sekiz olmaz. üç bölü yedi olmaz. dört bölü altı olmaz. beş bölü beş olur. altı bölü dört olmaz. yedi bölü üç olmaz. sekiz bölü iki olur. dokuz bölü bir olur. on bölü sıfır olmaz. Çünkü tanımsız olmuş. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört değerimiz var. A bölü B dört değer alırsa C de dört değer alır. Mesela e, değerleri bulabiliriz. Hani A bölü B sıfır bölü on, sıfır artı birden C, C'nin değerlerini şöyle yazayım.
Buraya da C yazayım. sıfır bölü on sıfır artı birden bir olur. beş bölü beş bir, bir de orada var iki. sekiz bölü iki dört, bir daha beş. dokuz bölü bir dokuz, bir daha on. Bakın hepsi birbirinden farklı. O zaman dört farklı değer var deriz. Ve e, testi bitirdik mi? Evet. Bir sonraki derste de neyi çözeriz? Konu tamamlama ikiyi çözebiliriz.